Yapmak üzere okul müdürümüz Murat Kutlu'yu buraya davet ediyorum.
Sevgili öğrencilerim, kıymetli öğretmenlerim, değerli velilerim, 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Törenimize katılan bütün misafirlerimize kalpten hoş geldiniz diyorum. Bu bayram bizim için çok kıymetli olmakla beraber koronavirüsü de yendiğimiz bir bayram olması hasebiyle de daha büyük bir anlam arz etmekte. Bir 23 Nisan konuşmasında bizim milletimizin bu çözümü yapacağına inancımız var demiştik. Dünyanın 5 ülkesinden birisi oldu aşıyı üreten. Belki biraz geç ürettik ama uzun bir aradan sonra böyle bir başarıyı bizim evlatlarımızla elde etmiş olduk. İnanıyorum ki bugün ve yarın mezun edeceğimiz bu çocuklarla insanlığa daha büyük hizmetler yapacağız. Yeni asır bu çocukların olacak. Dünyaya baktığımız zaman savaşların artık sadece harple olmadığı, biyolojik ve ekonomik savaşların olduğunu gördük. Bu millet bunların hepsinin üstesinden gelecektir. Nasıl ki Mustafa Kemal ve arkadaşları o karanlık dönemi aydınlığa çevirdiyse, bugünkü evlatlar da o kanayan yaraların hepsini durduracak, akan gözyaşlarını dindirecek, ağlayan çocukları güldürecektir. Biz inanıyoruz ki bizim çocuklarımız gülerse dünya güler. Ve bu başarının mimarı da çok değerli ve kıymetli meslektaşlarımdır. Onları da yürekten tebrik ediyorum. Dünyada hiçbir başarı ağrısız ve sancısız olmamıştır. Hiçbir doğum ağrısız gerçekleşmemiştir. Şunu unutmayın ki sabaha en yakın an gecenin en karanlık olduğu andır. Ve bu millet dünyaya bu güzelliği yaşatacaktır. Bu duygularımla hepinizi saygı ve hürmetlerimle kutluyor, bayramınızı tebrik ediyorum.